Minişler okula kardeş getirme günü.
Hadi kardeşim hadi gel, geç kalacaksın.
Geldim. Oo, olamaz. Sıraları mahvettin kardeşim. Bugün okulun ilk günü ve öğretmenimiz yazdı ki bugün okula kardeş getirme günü. Püh. Peki ya sıraları mahvedersem? O zaman ne olacak abi? Ah kardeşim. Sen bugün kardeş getirme gününde çok lazımsın. Hadi gel bakayım. Herhalde istediğimiz yere geçebiliyoruz. Hadi kardeşim sen de istediğin yere geç. Tabii ki de Nina. Pardon. Kardeşim sen galiba sıra mahvetme günü için çok idealsin. Hiç sanmıyorum. Ve zaman zaman herkesler gelmeye başlar.
Kardeşim.
Kardeşim. Umarım gelir. Ne oldu abi? <laughs> Geç mi kaldı? Pardon. Zaran zunzan. Kardeşim telefonumu kırmayacaksın değil mi? Aa, burası çok güzel bir yer. Ben burayı kapıyorum. Abi telefonumu unuttum. Çabuk getir kardeş. Al şimdi telefon. Bu ses de ne? Aynen öyle. Sen yapmıyorsun değil mi? Tabii ki de yapmıyorum. Ayrıca bu ses de ne? Neyin var? Beni tanırsın. Ben senin bir alt katındaki kemirgenim. Kemirgen, benim kardeşim yok. Ya zaten ben kardeş falan istemiyorum. Benim senin olsun. Yok. Annem kızar. Aba sen neler diyorsun böyle? Beni mi istemiyorsun aba? Öf kardeşim duydu baksana. Na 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 na. Güzelliği umursayan geliyor. Sen de herkesi tanıyorsun ya. Ama seni tanımıyorum. Na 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 na. Na na da da da. Coretta do what do what do it. Mama do. Bu da ne? Şimdi geliyorum. Merak etmeyin. En önce ben geleceğim. Hey kardeşim çok güzel. Haydi gelsene. Hadi geç bakayım sen yerine usluca. Ben de şuraya geçeyim. Chloe, Chloe. Sen benim ismini nereden biliyorsun? Bütün dünyada yayınlanıyor ismin. Daha nerede bilmeyeyim. He, evet oyum. <laughs> Ne dedin onun kulağına sen? <laughs> Hiçbir şey. Yerlerde uyuyacak. Chloe abla. Tatlım bugün zaten temizlik günü. Ne temizlik günü? Sadece temizleme günü değil mi? O zaman değilse şuraya koyalım. Doing.
Düştüm. Güzelliğini herkes görsün kardeş. Herkes devirdin. Aslında sen herkesi devirdin. Yeni geldin ama herkesi deviriyorsun. Ne zaman öğretmen gelecek Chloe? Kanka olalım mı? Chloe. Hadi ama. Tamam ya Chloe. Öğretmenim sen niye ıslık çalarak geldin? <laughs> Çok keyiflenmiştim. Günaydın çocuklar. Şimdi bugün okulun ilk günü biliyorsunuz ki. Kardeşlerinizle bugün ilgili bir anaokulu festivali olacaktı. Bunu birinci sınıflarda yani bu okulda kutlayalım istedik okulun ilk gününde. O yüzden herkes kardeşlerini getirmiştir umarım. Öğretmenim benim kardeşim yok, getiremedim. Peki tatlım, o zaman festivalde senin kardeşin olmaz, bir şey olmaz ki. Yuppie doing doing. Tatlım çok pardon. Yerlerde toz var ya. Var ya, siz hiç süpürmez misiniz? Daha İngilizce provası falan var. Şimdi herkes sıralarını çeksin. Anaokullarının öğretmeni gelecek. Onlarla festival yapacağız. Herkes sıralarını çeksin. Ben de eşyalarımı falan çekeyim. Sıralarınızı çektiniz mi? Ben çekeyim. Hadi herkes kenara çeksin kendisini. Çocuklar herkes ne bu hal yerlerde yatıyor? Kalkın kalkın kalkın. Birinci sınıflar yani benim öğrencilerim duvarda sıra olsun. Ha bir de çocuklar bundan sonra okula telefon getirmeyin lütfen. Şimdi anaokulunun öğretmeninin gelmesini bekliyoruz. Şimdi gelir.
Saatler saatler sonra.
Bir saat geçmesine rağmen hala gelmedi. Aa, inanamıyorum.
Aa, aa.
Aa, özür dilerim. Birazcık geç kaldım. Bu ne hal ya? Bir saat geçti. Çocuklar, çocuklar. Onları birazcık sabrettirmek istedim ama bir baktım. Bir saat geçmiş. O yüzden. Tamam, şimdi teneffüs zili falan çalar. O yüzden hızlıca şey yapın. Ben de geçeyim çocuklar öğretmeninizin yanına. Çocuklar rollerinizi hatırlıyorsunuzdur umarım. Evet. Şimdi anneleriniz de gelecek. Yani 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 tane. Birincisi geldi bile. 2, 3. Dur bir saniye dur. Sen bana çok Benziyorsun ama. Ne yapayım, modelim öyle. Umarım çocuklar benimle seni karıştırmaz. Aynen öyle. Üçünüzün annesi geldi. Şimdi geriye kaldı iki. Bırak. Doing. Doing. Bırak. Babamdan nefret ediyorum. Güzelliği umursa, güzelliği umursa. Ay çocuklar. Hadi bakalım yıl sonu gösterinizi yapın. Tekrardan söylüyorum. Tost. Çocuklardan net net tostlayın. Tost. İşte bu çok iyi. Hello, what's your name? İyi, bu İngilizce. Hemen itfaiyeyi çağırayım. Dur bir saniye. İngilizce birisine neden itfaiye çağrılır ki? Hello, what's your name? O zaman ben de ona how are you diyeyim. How are you? Hello, what's your name? Belki de ismimi söylemeliyim. Ben Şeker. Hello, what's your name? My name is Mini. Oh, hello Mini. It's okay. Okay. Goodbye. Goodbye. Gördün mü, bu kadar basit. Ha, tamam. Hello. Bir tane daha mı? Onu sen hallet. Hello, what's your name? My name is Chick Chick. Hello, what's your name? My name is Kemirgen. Hello, Kemirgen. Hello. Goodbye. Hepiniz sıralanın. Unutmamışsınızdır umarım. Hepiniz selam verin bakalım. Evet çocuklar, zil çaldı. Zil çaldı. Yani okul bitti. Hadi herkes gitsin. Merhaba arkadaşlar, ben Chloe, ben de Zoe. Hayır, ben Zoe. Hayır, ben Zoe. Hayır, ben Zoe. Gel bakayım buraya.